Evet beyler, taban işi bitti. Gördüğünüz gibi. Birazdan şerbetini vereceğim. Görüyorsunuz kesimleri. Tam simetrik bir şekilde.
Ne kardeşim var ne
Çökük kalkık yok gördüğünüz gibi. İşçilik birinci sınıf.
benim tacım. Ne kardeşim var ne bacım, garipliktir benim tacım. Hasta düştüm, yok ilacım,
Gördüğünüz gibi işçilik itina ile yapılır. Metrekaresi otuz T L. Ancak kurtarıyor. Böyle pataput şekilde işçilik yapmıyorum. Geç olsun, temiz olsun, müşteri memnun olsun. Bir müşteri bin müşteridir. Evet. Helal paranın peşinde koşuyorum Allah'ın izniyle. Bir gün geç bitsin. Sıkıntı olmasın. Evet. Şimdi şerbetini atacağım. Fugasını. Ondan sonra buranın beton kontağını çekeceğim. Buranın da beton kontağı hazır. Fayansına başlayacağım. Evet. Temiz iş isteyen, gözü arkada kalmay-, kalmayacak şekilde ustaya ihtiyacı olan sıfır beş yüz otuz altı üç yüz yetmiş altı on bir kırk yedi'den arayabilir. Kırma sıvada yapıyorum. Bilinsin. Sıvam da çok güzeldir. Evet. Herkese kolay gelsin. Allah hepimizin yardımcısı, yardımcısı olsun.